Arkadaşlar merhaba. E, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Kaldığımız yerden e, soru çözümlerine devam ediyoruz. Dördüncü soruyla arkadaşlar devam ediyorum vakit kaybetmeden. Resimde görülen e, bu döneme giren arkadaşlar bu soruları e, görmüşlerdir. O yüzden soruyu hızlıca okuyup çözmeye başlayacağım. Resimde görülen rüzgar gülü sabit esen bir rüzgarda dakikada iki yüz kırk kez dönmektedir. Dakikada iki yüz kırk kez dönüyor. Buna göre rüzgar gülünün bir kanadına yapıştırılan nazarlığın, ki şurada nazarlık, sıfır nokta altı saniyede süpürdüğü açının esas ölçüsü. Arkadaşlar esas ölçüyü bulmayı öğrenmiştik. Ama burada e, farklı bir olay var şu an. Bu nazar boncuğunun ne kadar e, döndüğünü bulmamız gerekiyor öncelikle. E, önce bunu bulup sonra kaç derece yaptığını bulmamız gerekiyor. Bulduğumuz derecenin de esas ölçüsünü bulacağız. Öncelikle şöyle, şöyle yapabiliriz. E, bir dakikada iki yüz kırk kez dönüyorsa bu, bir dakika dediğimiz altmış saniye. altmış saniyede orantı kuracağız. iki yüz kırk kez dönüyorsa e, kaç saniye diyor? sıfır nokta altı saniye. sıfır nokta altı saniyede ne kadar döner? Soru işareti diyelim. Arkadaşlar e, direkt şuradaki oranı görebiliyorsanız e, yapabilirsiniz. Yoksa içler dışlar çarpımı. Ama şu altmışı yüze bölerseniz sıfır nokta altı yapıyor zaten. Demek ki yüze bölünmüş. yüze böl. Bu tarafı da yüze böl. O halde şu soru işaretimiz iki yüz kırkı yüze bölelim. iki nokta dört mü oluyor? iki nokta dört kez tur atmış. Şunu düzelteyim arkadaşlar. Yamuk yazdım. iki nokta dört kez dönmüş diyelim. Bakın ne kadar döndüğünü buldum şu an. iki nokta dört kez dönmüş. Şuradaki nazar boncuğu işte bir tur atmış, iki tur atmış, ikinci, üçüncü turu işte e, yani bir miktar çıkmış yukarıya. Şimdi bu e, çıktığı yerin açısını bulmamız gerekiyor. Şöyle yapabilir miyiz? E, bir turda farklı renk alayım. Bir turda üç yüz altmış derece yok mu arkadaşlar? Bir turda üç yüz altmış derece varsa iki nokta dört turda x diyeyim buna, soru işareti diyeyim. X tur, e, x derece vardır. iki nokta dört turda x derece. İçler dışlar çarpımı yaparsak arkadaşlar x eşittir üç yüz altmış çarpı yirmi, e, iki nokta dört yani yirmi dört bölü on. iki nokta dördü böyle yazdım. Sıfırlar sadeleşsin. X eşittir otuz altı çarpı yirmi dört kaç yapıyor? Şurada çarpayım. otuz altı çarpı yirmi dört. Elde var iki, dört kere üç on iki, on dört.
Şöyle topla dört, altı, sekiz, sekiz yüz altmış dört. Yani sekiz yüz altmış dört derece. Bakın bir tur döndü, iki tur döndü, yedi yüz yirmi biraz daha döndü. sekiz yüz altmış dört derece yapmış oldu. Artık e, açımızı buldu, bulmuş olduk. sekiz yüz altmış dört derecenin esas ölçüsünü bulacağız şimdi. Dediğim gibi esas ölçüyü bulmayı biliyorduk zaten. Nasıldı? Hani kaç tur döndü, geriye ne kadar kaldı? Bize o kalan kısmı lazımdı. O zaman sekiz yüz altmış dördü ben e, üç yüz altmışa bölerim. iki kere var. yedi yüz yirmi, dört, dört, yüz kırk dört. Bakın yüz kırk dört derece kalmış. Bir tur döndü, iki tur döndü. Üçüncü turu da şuradan şöyle işte şuralar bir yere geldi. Yani şurada şu an. Bunun e, esas ölçüsünü soruyor bize. yüz kırk dört derece, esas ölçüsü yüz kırk dört derece aslında. Ama bize radyan cinsinden istiyor. Dereceyi de radyana çevirmek için ne yapıyorduk? yüz kırk dört derece arkadaşlar çarpı şu derecesi çarpı pi bölü yüz seksen. Pi bölü yüz seksen ile çarparsak biz e, radyana çevirmiş oluyoruz zaten. E, şu sıfır şöyle yapalım. Sadeleşsin direkt e, yüz kırk dördü ikiye böleyim. iki ile sadeleştirelim. Kaç oluyor? yetmiş iki bölü doksan. Şu pi'si şurada. Sadeleştirmeye devam edelim. E, üçe bölelim. yirmi dört mü oluyor? yirmi dört bölü otuz. Tekrar üçe böleyim. Hatta e, sekize böleyim. Yok, altıya böleyim. altı tam bölünüyor. altıya bölelim. yirmi dördü altıya bölelim. dört. otuz altıya bölelim. beş. Bir de pi'si var. dört pi bölü beş. Daha da bölünmüyor zaten. En sade halini bulduk. Yani E şıkkında var arkadaşlar. dört pi bölü beş radyandır. Bakın öncelikle ne yaptık? Ee, bir dakikada iki yüz kırk kez dönüyorsa sıfır virgül altı saniyede e, kaç dakika kaç tur döndüğünü bulduk. Kaç tur dönmüştü? Nerede? iki nokta dört tur dönmüştü. iki nokta dört tur arkadaşlar zaten e, bu daire şeklinde olacak ya, tam turu üç yüz altmış. iki nokta dört turu da orantı kurarak yaptık. Kaç dereceymiş? sekiz yüz altmış dört derece yapıyor. Bu sekiz yüz altmış dört derecenin esas ölçüsünü radyan cinsinden şuradaki işlemlerle yapıp bulmuş olduk. Sorunun cevabı E şıkkı. Devam ediyorum. Beşinci örneğimizle. Burada ne var? Burada da esas ölçü var galiba arkadaşlar. Hangisini? Aynen. Bu sefer radyanı dereceye çevirmişler. Teker teker yapalım.
yedi pi <clears throat> pardon arkadaşlar. yedi pi bölü beş. Şuraya yazıyorum. yedi pi bölü beş. Bu kaç derece olarak? Bakın burada derecesi burada. Ha, soru şu. Soruyu okumadım pardon. Aşağıdaki grafikte derece cinsinden verilen bazı açı ölçülerinin radya-, radyan cinsinden karşılığı eşleştirilmiştir. Buna göre kaç açının karşılığı doğru? Kaç tanesi doğru buradan? bir, iki, üç, dört tane var. Hangileri doğru bakalım. Arkadaşlar şunu şöyle yapabilirsiniz. Pi kaçtı? Önceki dersimizde de yapmıştık zaten. Pi yüz seksendi. Şu pi'yi gördüğünüz yere yüz seksen yapıp bu bölme işlemini yapabilirsiniz. yedi çarpı yüz seksen bölü beş. yüz sekseni beşe bölelim. otuz altı. yedi çarpı otuz altı kırk iki elde var. dört <clears throat> yirmi bir yirmi beş. iki yüz elli iki. iki yüz elli iki derece. Ee, kaçmış peki buradaki? Burası iki yüz elliymiş. Yani bu yanlış. iki yüz elli iki olması lazımdı. Diğerini şöyle farklı renkle göstereyim. üç pi bölü dört. Radyan bakalım. Kaydırıyorum yukarı. Kaç dereceymiş bulalım. Aynı şekilde üç çarpı yüz seksen pi yerine yüz seksen alabiliyoruz. dört. yüz sekseni dörde bölelim. kırk beş. üç çarpı kırk beş kaç yapıyor? yüz otuz beş derece yapıyor. Arkadaşlar doğru. Bakın burada doğru işaretlenmiş. Diğerini de şöyle yeşille göstereyim. Kaç o? beş pi bölü dokuz eşittir kaç derece yapıyor ona bakacağız. beş çarpı yüz seksen, pi'miz yüz seksende bölü dokuz eşittir. yüz sekseni dokuza bölelim yirmi. beş çarpı yirmi yüz derece. Doğru mu? Evet, bu da doğru işaretlenmiş. Son olarak beş pi bölü on iki. Onu da şöyle gösterelim. beş pi bölü on iki eşittir beş çarpı yüz seksen bölü on iki. Ee, yüz seksen ile on iki sadeleşsin arkadaşlar. on beş yapıyor sanırım. beş çarpı, şunları şöyle çizelim. beş çarpı on beş yetmiş beş derece. beş kere beş yirmi beş, beş kere beş. Evet. Peki doğru mu? O da doğru. Bakın üç tanesini doğru olarak işaretledim. Bir tanesi yanlış. Kaç tanesi doğrudur diye söylemişti? üç tanesi. Cevabımız D şıkkı. Bakın burada da ee, biraz önce ne yapmıştık? Dereceyi radyana çevirmiştik şu soruda. Kaç dereceydi? Nerede o? yüz kırk derecede. yüz kırk dereceyi e, radyana çevirmiştik. Şu alttaki beşinci örnekte de radyanları dereceye çevirdik. Kolay bir soruydu arkadaşlar.
Çok rahat yapabilirdiniz bunu. Evet, altıncı örneğimiz. Aşağıdaki denklem birim çember belir-, belirtmektedir. Ee, bir önceki dersimizde, dünkü dersimizde de birim çember çözmüştük. Birim çember neydi arkadaşlar? Şöyle bir şeydi. Şuraya çizeyim. Şöyle değil miydi? Şuradan şöyle tam tur dönüyordu. Yuvarlak bir çember vardı. Eksi bir, eksi bir, bir, bir. Çember olduğu için ve birim çember olduğu için şunların hepsi bir olmak zorunda. E, denklemi de x kare artı y kare eşittir bir. Çember denklemi. Evet, yazdım çember denklemi diye. Yani şuraları bakın birim çember diyorsa şuraları bir olması lazım zaten bunun. Eğer orası üç, dört gibi bir şey olursa, yani farklı olursa zaten çemberlikten çıkıyor. Ya da e, katsayılar şu x, x karenin katsayısıyla y, y karenin katsayısı aynı olursa ama birden farklı olursa bu sefer birim çember olmuş olmaz. Bize birim çember için buraların bir olması lazım. Şurası bir, şurası bir. O zaman yazayım. beş a artı b eşittir bir. dokuz a artı iki b eşittir bir. Ee, neyi soruyor? iki artı üç b'yi soruyor. İki bilinmeyenli denklem. Taraf tarafa toplayalım e, yok etme metoduyla. Şurayı ben eksi iki ile çarparsam ne olacak? Şu aşağı yazayım çarptığım şeyi. Eksi on a eksi iki b eşittir eksi iki. Topluyorum şimdi. Eksi on a ile dokuz a'yı toplayalım. Eksi a. Şunlar götürdü birbirine. Eksi iki ile biri toplayalım. Eksi bir. Şu eksiler yok olsun. A eşittir birmiş. A'yı bir bulduk. Götürdüm herhangi bir tanesini de yerine koydum. Şurada koyayım. beş kere bir beş. beşten kaç çıkartırsak bir olur. B de pardon şöyle yapalım. beş kere bir beş. beş ile kaçı toplarsak toplama var burada. beş ile kaçı toplarsak bir olur. beştir eksi dört. Bu şekilde olacak. Bakın A'yı bir bulduk. B'yi eksi dört buldum. Gelelim burada yerine yazalım. iki kere bir iki. üç kere eksi dört eksi on iki. Eksi on iki evet. Ee, arada toplama işlemi vardı. Eksi on iki ile ikiyi toplarsak eksi on yapacak. C şıkkında var arkadaşlar sorunun cevabı. Bu da kolay bir soruydu. Birim çember olduğunu şurada zaten yazıyor. Bunu gördüğünüz anda e, x karenin y karenin katsayıları bir olacaktır. O birleri yazdıktan sonra zaten dokuzuncu sınıf, gerisi dokuzuncu sınıf konusu. E, iki bilinmeyenli denklem çözümü. Daha önce yaptınız biliyorsunuz. Kolay soruydu. Bunu da yapabilirdiniz.
Yedinci örneğimiz şuraya sığar sanırım. A eşittir beş kosinüs x eksi iki olduğuna göre A tam sayıları kaç tanedir? Kaç tane şu A tam sayısı vardır? Bakın tam sayı dediği için ee, mutlak bir sonuç bulabiliriz. Yani kesin bir sonuç bulabiliriz. Şurada tam sayı demese, reel sayı falan dese zaten e, sonsuz çıkar. Sonuç çıkmaz. Öncelikle yapacağımız şey, e, hani tek tek değer vermeye falan çalışmayın sakın. İşte kosinüs x, kosinüs doksan olsun, doksan, kosinüs doksan kaç yapar, iki çıkaralım, beşe bölelim, tam sayı oluyor mu falan, böyle bir şey değil yani. Ne yapacağız? Kosinüs x'imiz arkadaşlar. Geçen haftaki derste yine e, kosinüsün aralıklarını falan göstermiştim. Artı bir ile eksi bir arasında değil miydi kosinüs? Eksi bir. Eşitlik de vardı. Şimdi şu aradaki kosinüs x'i şuna benzeteceğim. Yani şunu e, oradan elde edeceğim. Ne yapmam gerekiyor? Bakın beş tane kosinüs x'miş. Ben o zaman iki tarafı beş ile çarparım. Bakalım çarpalım beş ile. Şöyle beş yapayım. beş çarpı eksi bir eksi beş. Küçük eşit beş tane kosinüs x küçük eşit beş kere bir beş. Bakın beş kosinüs x oldu şu an. Eksi ikisi de lazım. O zaman eksi iki çıkaralım oradan. Eksi beşten ya eksi beş eksi iki daha eksi yedi. Bakın eksi beş eksi iki daha eksi yedi. Küçük eşit e, yani eksi iki ekli, ekliyoruz da diyebiliriz aslında. Bakın eksi iki ekliyoruz. Ya da iki çıkarıyoruz. Aynı şey. Küçük eşit beş tane kosinüs x eksi iki. Buradan da eksi iki çıkarıyorum. Küçük eşit beşten beş eksi iki daha üç yapıyor burası da. Bakın aralığımız artık oluştu. Ne oldu? beş tane kosinüs x eksi iki şöyle yedi ile eksi yedi ile şöyle koyayım paranteze. Köşeli paranteze eksi yedi ile üç aralığında. Bakın bu aralık eksi yedi ile üç aralığında. Peki bu aralıkta kaç tane tam sayı var? Zaten bunlar tam sayılar. Sayalım bakalım. Eksi yedi dahildi. Eksi yedi, eksi altı, eksi beş, eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç. Sayıyorum. Çünkü bize kaç tane kaç tane dediği soruyordu arkadaşlar. Tam sayıları yazdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Tam on bir tane varmış. B şıkkında bu sorunun cevabı. E, bu da güzel bir soruydu. Kolay bir soruydu. Dediğim gibi e, kosinüs x'i oraya değer verip açmaya falan çalışırsanız e, çok uzar, yapamazsınız bunu. Bu tarz sorularda e, en bilindik aralığı koyun. Daha sonra soruda verilen e, o kısmı o verilen aralıkta oluşturmaya çalışın. Çok rahat bulacaksınız arkadaşlar. Evet, bugünlük dersimiz bu kadar. Ee, bir sonraki derste yine devam edeceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.